on bire yedi.
Kaç kilosunuz?
doksan beş.
Kan vermek çok faydalıdır, iyi bir şeydir. Kanınızın on beşte birini alacağız. Günlük yaşantımızda. Hayır, o zaman, o zaman e, Dilek Hanım şey yazar mısınız?
Ben kendim
Arkadaşım bana sesli de. Olmaz. Bizden gelecek.
Her güncelleyecek mi?
Uşağı çağırıyorsun. Uşak, uşak.
Hocam eee, yine Ramazan son günlerinde e, Atatürk Anıtı önündeyiz ve kan toplamaya devam ediyoruz. bir milyon iyi insana neler söyleyeceksiniz buradan?
Ben e, Uşaklı hemşehrilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Ramazan dolayısıyla ekiplerimiz akşamları çalıştılar. Gerçi gündüz de çalıştık ama ağırlıklı olarak akşamları saat dokuzdan bire kadar gerek hükümet önündeki meydanda gerekse Atapark'taki meydanda hizmetimizi sürdürüyoruz. Tabii ki sizler biliyorsunuz kan acil değil, sürekli ihtiyaçtır. Biz Ramazan'ın bu son günlerinde önümüzdeki bayram tatili dolayısıyla yeterince stok yapmamız lazım. Çünkü bayramda her zaman olduğu gibi kan lazım olacaktır. Hatta biraz daha fazla lazım olacaktır. Niçin? Çünkü bu tatil dolayısıyla trafik kazalarında artışlar oluyor. Vatandaşlarımız sıkıntı çekmesin diye yeterince kanı stoklamak zorundayız. Onun için e, bir çalışıyoruz. Vatandaşlarımızdan da bu konuda bize birazcık destek olmalarını istiyoruz. Bu çalışmalarımız bayramın birinci gününe kadar, bu hafta sonuna kadar hem meydanda, heykelin orada hem de Atapark'ta devam edecekler. Aynı zamanda kan bağış merkezinde de gündüz saat on bir ile üç arasında kan bağışlarını kabul ediyoruz. Ben sizin aracınızla kan bağışta bulunan, hayat kurtaran e, güzide hemşehrilerimize, güzel insanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ve önümüzdeki yıl, önümüzdeki günlerde kutlayacakları bayramların onlara hayırlar getirmesini diliyorum.
O yüzden